Merhaba sevgili öğrencim, hoş geldin. Şampiyon Test ikideyiz. İlk sorumuz iki bin on beş yılı çıkmış sorumuz. Geçmişten günümüze yapılan insan faaliyetleri doğayla etkileşim içerisinde gerçekleşmiştir. Bazı faaliyetlerin gerçekleşmesinde doğal unsurlar belirleyici olduğundan bu faaliyetler sadece belirli alanlarda yapılabilmektedir. Bu durum faaliyetlerinden hangilerinde daha fazla belirgindir? Yani doğal unsurların belirleyici olduğu faaliyetler. Mesela tarım. Kesinlikle tarımda doğal koşullar belirleyicidir. Çünkü her yerde tarım yapamazsın. Verimli tarım arazisi lazım, verimli topraklar lazım ve her tarım ürününe özgü bir iklim vardır. İklim de kıymetlidir, toprak da kıymetlidir, su da kıymetlidir. İnsanlar ilk yerleşik hayata geçerken tarımla birlikte geçiyorlar ve Mezopotamya, Nil Nehri çevresi, Hindistan, Indus ve Ganj nehirleri çevresi, Çin, Sarıırmak, Gökırmak çevresini tercih etmişlerdir. Verimli tarım arazilerini ve ılıman iklim kuşağını tercih etmişlerdir. Sanayi, sanayide doğal unsurlar çok da belirleyici değildir. Yani mesela İstanbul'da pazar alanı olduğu için ya da ulaşım imkanı olduğu için bir takım sanayi kuruluşları var. Ya da mesela Zonguldak'ta demir yok. Doğal bir unsurdur. Demirin varlığı, demir rezervinin varlığı ama Zonguldak'ta demir sanayisi var. Burada bir takım başka belirleyici özellikler vardır. Doğrudan doğal, e, çevre, doğal unsurlar belirleyici değildir sanayi kurduğumuz yer için. Madencilik, evet, madencilik yapabilmen için, yani yerin altından maden çıkarabilmen için orada maden olması lazım. Yani doğal unsurlar belirleyicidir. Orada var ise sen madencilik faaliyeti gerçekleştirebilirsin. Hayvancılık, hayvancılıkta eskiden daha çok doğal unsurlar belirleyiciydi fakat günümüzde besi ve ahır hayvancılığı var. Bir çatı altında hayvanları, e, besleyebiliyorsun. Dolayısıyla burada doğal unsurlar etkisini kaybetmiştir. Yani İstanbul çevresinde de sen ahırlarda hayvan besleyebiliyorsun, İzmir'de de besleyebiliyorsun, Hakkari'de de besleyebiliyorsun. Evet, ilkel yöntemlerde doğrudan ot varsa orada hayvancılık vardır şeklindeydi. Hani, e, doğal unsurlara tamamen bağlıydı ama günümüzde, e, sen istediğin yerde hayvancılık faaliyeti yapabiliyorsun ahırlar içerisinde. Dolayısıyla bu da değildir. Zaten daha fazla belirgindir diyor. Hiç yoktur demiyor. Yani sanayide, hayvancılıkta da doğal unsurların, e, etkisi var elbette. Ama daha fazla dediği için madencilik, orada maden yoksa sen maden çıkaramazsın. Tarım, orada iklim elverişli değilse mesela Grönland, Grönland'da tarım yapamazsın değil mi? Bunun gibi. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç olacak.
İkinci sorumuz, küresel iklim değişikliğinin insan kaynaklı çevre hassasiyeti olmayan faaliyetler sonucunda oluştuğunun kanıtlandığı günümüzde düşük karbon salınımına sahip ekonomik ve sosyal süreçlerin desteklenmesi gerekmektedir. Çevreye duyarlı, daha az karbon salınımına sahip yeşil ekonomik büyüme sürecine geçirilmesi, ulaşılması gereken bir amaç ve kaçınılmaz bir gerekliliktir. Yani burada temada ne var? Düşük karbon salınımı. Bundan bahsediyor. Ana fikir bu. Aşağıdakilerden hangisi e, bu amaç doğrultusunda yapılması gerekenlerden biri değildir? Şimdi yenilenebilir doğal kaynakların ön plana alınması kesinlikle rüzgar, güneş, dalga enerjisi, işte e, su enerjisi, jeotermal enerji, bunlarda karbon salınımı yok. Dolayısıyla kendini yenileyebilen enerjilerdir ve e, bunları kullanırsak eğer karbon salınımını azaltmış oluruz. Ülkelerin sahip olduğu doğal kaynakların korunarak iyileştirilmesi diyor. Evet, burada da evet e, iyileştirebiliriz. Sahip olduğumuz doğal kaynakları koruyabiliriz, iyileştirebiliriz. Karbon salınımını e, etki, yani şöyle oluyor. Mesela nasıl örnek verebiliriz? E, mevcut hani karbon salınımına sebep olan enerjiyi faydalı bir şekilde kullanabiliriz. Sürdürülebilir kullanabiliriz. Yani ya da geri dönüşümler bu anlamda destek sağlayabilir. Örneğin hani mesela sen bir ürünü üretirken inanılmaz bir enerji harcıyorsun. Bu enerji de kömürden elde edilen bir enerji. Sen o ürettiğin ürünü dönüştürürsen, mesela plastik poşetler, plastikler, kağıtlar, bunları dönüştürürsen enerji tüketimini azaltmış olursun. Bu da etkili olur. Bunu da e, evet diyebiliriz. Çevresel hassasiyetleri dikkate alan ekonomik, sosyal ve kültürel bir yapının oluşturulması, yani bilinçlendirilmesi insanoğlunun. Fosil yakıtlara dayalı üretim yapısının arttırılması. Aksine fosil yakıtları kullandığında zaten karbon açığa çıkıyor. Dolayısıyla aksini yapman gerekiyor. Fosil yakıtlara dayalı değil, alternatif yöntemler, yani yenilenebilir doğal kaynaklara dayalı bir e, üretim yapılmasının sağlanması gerekiyor. Aşırı doğal kaynak tüketiminin önlenmesi. Evet, bu da etkili olacaktır. Yani cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuz, bazı gıda maddeleri üretim, depolama, dağıtım ve tüketim aşamalarına kadar düşük ısılarda muhafaza edilmesi gerekmektedir. Bu durum ürün maliyetinin artmasına neden olmaktadır. Bu tip üretim sektörlerinde aşağıdakilerden hangisinin yapılması durumunda maliyet artışı daha az olacaktır? Şimdi Diyor ki bazı ürünler var diyor, bazı gıdalar, mesela süt ürünleri, et ürünleri. Bunlar soğutuculu araçlarla taşınabilir, soğuk alanlarda saklanabilir, depolanabilir, dağıtım, tüketim bu alanlarda yapılması gerekiyor. Dolayısıyla diyor bu tip üretim sektörleri için ne yaparsak enerji şey maliyet artışını azaltmış oluruz diyor. Üretim alanlarının mera hayvancılığının yapıldığı alanlarda kurulması. Ee, burada evet kesinlikle etkili e, olur. Çünkü e, sen mesela hayvan nerede besleniyor? Hakkari'de besleniyor atıyorum. Senin e, fabrikan ise Konya'da. Sen hemen oradan soğutuculu araçla bozulmadan, sütün bozulmadan Konya'ya taşıman gerekiyor. Yoğurt fabrikasısın diyelim ki. E ne oldu? Bir maliyet oldu. Ama sen direkt Hakkari'de kurarsan yoğurt fabrikanı yol maliyeti olmayacak. Doğrudan e, ürünü elde ettin, hemen dönüştüreceksin. Soğutuculu araçlarla taşımak durumunda kalmayacaksın. B'ye baktığımızda üretim alanlarının limanlara yakın kurulması. Evet, limanlara yakın kurulmasının sebebi de şu: üretildikten sonra ürünün satıcıya ulaşması, pardon tüketiciye ulaşması gerekiyor ya, başka şehirlere, başka ülkelere taşınması gerekiyor. Dolayısıyla burada eğer üretim limanlarda yapılıyorsa, limana yakın yerde yapılıyorsa kolayca doğrudan hızlı bir şekilde dağıtım gerçekleşecektir. Üretim alanlarının tüketim alanlarının yakınında kurulması. Şimdi burada zaten tüketi, tüketiliyor hemen. Tüketim alanı değil de üretim ve dağıtım, ulaşım alanlarına yakın olması daha mantıklı. Yani üretim esnasında zaten bozuluyor ya ürün. Üretim esnasında bozulmasın isteniyor. E, tüketici zaten alıp tüketecek. O seni bağlamıyor. Yani sen satıcısın. Ben senden peyniri aldım. O peyniri benim ne yaptığım seni ilgilendirmez. Ben kendim muhafaza edeceğim değil mi? Ya da yiyeceğim, tüketeceğim. Dolayısıyla seni ilgilendiren kısım o peynirin sütünü aldıktan sonra fabrikaya taşırken bozulmaması. Bunun için de soğutuculu araç kullanacağın için maliyet gerektiriyor. Eğer uzak mesafedeyse fabrikan. Onun için sen hemen e, hayvanın yakınında, yani o üretimin olduğu yerde sanayi kurarsın. Ya da e, limanlara yakın, yani dağıtılacak, başka şehirlere dağıtılacak ya, dağıtımın kolay sağlanabileceği bir yerde sanayini kurarsın. Bunlar avantajlı ama C şıkkı daha az e, bir faydası olur. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olur. Reklam ve tanıtım giderlerinin azaltılması. Tabii giderlerin azaltılması genel olarak maliyet artışını azaltmış olur. Dağıtım alanındaki ulaşım çeşitliliğinin arttırılması. Bu da aynı şekilde daha kolay, daha hızlı ulaşımı sağlayacaktır ve bozulmayacak, bozulmayacak şekilde, daha az ürün kaybı olacak şekilde ulaşımı sağlayacaktır. Cevabımız Ceyhan oluyor.
Dördüncü sorumuz, enerji elde edilmesinde kullanılan doğal kaynaklar yenilenebilen, belirli koşullar altında yenilenebilen ve yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır. Buna göre doğal kaynaklarının yenilenme durumuna göre eşleştirilmesi e, aşağıdakilerden hangisi doğru olur diyor. Şimdi bir yenilenebilen A mı B mi C mi yenilenebilir? Rüzgar sürekli esiyor değil mi? Rüzgar tükenen bir kaynak değil. Dolayısıyla yenilenebilir. O zaman bire A diyebiliriz. bir A. O zaman diğer şıklar gitti. Kömür, kömür yerin altında belli bir oranda var ve bir şekilde tükenecek. Çünkü geçmiş jeolojik zamanlarda yaşayan bitki kalıntılarının sayesinde varlar ve belli bir miktarda varlar. Kullandıkça tüketiyoruz. Dolayısıyla bu tükenebilir. Kömür, petrol, doğalgaz, fosil kaynaklar, madenler tükenir. Dolayısıyla e, yenilenemeyen kaynaklar Bolu olmuş oluyor. Kömür, petrol, doğalgaz, madenler yenilenemezler. Buraya üç B olacak. Yani cevabımız Bolu oldu. Orman ise belirli koşullar altında yenilenebilir. Eğer sen insanoğlu olarak sürekli yakmazsan, sürekli kesip tahrip etmezsen kendini yenileyebilir bir özelliğe sahiptir. O yüzden belli koşullar altında yenilenebilir diyoruz. Cevabımız Bolu. Beşinci sorumuz, Cumhuriyet'in ilk yıllarından günümüze kadar farklı dönemlerde birçok ekonomik politikalar geliştirilmiştir. Tüm dönemlerde ekonomik politikaların genel özellikleri dikkate alınacak olursa, çalışmalarından hangilerinin ortak amaçlar olduğu söylenebilir? Doğal ve beşeri kaynakların en verimli şekilde kullanılması. Burada evet, yani tüm e, ekonomik politikalarda bizim kaynaklarımızın verimli şekilde kullanılması bir temel ölçüt olacaktır. Ekonomi anlamında baktığında. İş imkanlarının arttırılıp işsizliğin azaltılması. Evet, burada ekonomik olarak bağımsız olabilmemiz için halkımızın da refah seviyesinin yükselmesi gerekiyor ve bu da işsizliğin azaltılması demektir. Bu da ortak bir özelliktir bütün ekonomik politikalarda. Liberal, liberal yani özgürlükçü ekonomik modelin benimsen, benimsenmesi. Bu her dönemde geçerli olmamıştır. Kimi dönemde devletçi politika izlenmiştir, kimi dönemde liberal politika izlenmiştir. Dolayısıyla bu tüm dönemlerin ortak özelliği değildir. Sanayi atılımlarının sadece devlet tarafından yapılması. Hayır, bazı dönemlerde e, özelleştirilmiştir de. Sadece devlet değil, hatta günümüzde de aynı şekilde özel sektör teşvik edilmiştir. Aslında her dönemde özel e, sektörü teşvik ettik ama özel sektörün gücü yetmediği dönemlerde de devlet ön plana çıktı. Dolayısıyla bu her dönemin ortak özelliği değil. Cevabımız Adana oluyor.
Altıncı sorumuz, parçadaki tarla bitkileri hakkında verilen bilgiler dikkate alınırsa aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Tarla bitkilerinin üretiminin yarısından fazlasını tahıllar ve yumru bitkiler oluşturmaktadır. Yani tahıl, buğday, arpa, çavdar gibi. Yumru bitkilerde patates olabilir mesela. Alt gruplar içinde ise yirmi milyon ton buğday, on beş milyon ton şeker pancarı ve yedi milyon ton ile arpa en fazla üretimi yapılan e, tarla ürünleridir. Genel olarak tarla bitkileri üretiminde yıllar arasında çok büyük farklılıklar bulunmamakla beraber bazı ürünlerde ürün miktarı artarken bazı ürünlerde azalmalar söz konusu olmuştur. Burada ürün desteklemesinin veya ithalatın büyük etkisi olmuştur. Tütün, bakla, yeşil mercimek üretimi azaltırken, e, üretimi azalırken çeltik, mısır, ayçiçeği üretimi artmıştır. Şimdi bu e, bitkiler hakkında verilen bilgiler dikkate alınırsa aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Ton olarak en fazla tahıl üretimi yapılmıştır diyor. Doğru mu? Bakalım. E, yirmi milyon ton buğday, on beş milyon ton şeker pancarı, yedi milyon ton da arpa diyor. En fazla üretimi yapılan tarla ürünleridir. Dolayısıyla içlerindeki en fazla olan kim? Buğday. yirmi milyon ton ile buğdaymış. Dolayısıyla bunu söyleyebiliriz. Paragraftan çıkarabiliriz. Toplam üretimde yıllara göre dalgalanmalar yaşanmıştır. Evet, burada e, şurada yıllar arasında çok büyük farklılıklar bulunmamakla birlikte üretimde diyor e, bazı ürünlerde ürün miktarı artarken bazı ürünlerde azalmalar olmuştur diyor. Dolayısıyla burada da dalgalanmalar olduğu anlamına geliyor. Sulanabilen alanlarda artış meydana gelmiştir diyor. Şimdi e, <clears throat> tütün, bakla, yeşil mercimek üretimi azalırken çeltik, mısır, ayçiçeği üretiminin artması. Şimdi buradan bu cümleden bunu çıkarabiliriz. Çünkü e, tütün, bakla, mercimek bunlar çok su istemeyen ürünlerdir. Dolayısıyla ülkemizde yarı kurak bir iklim olduğu için e, daha çok bu ürünler üretiliyordu. Fakat sulamanın artmasıyla birlikte artık su imkanımızın da artmasıyla çeltik bol su ister, mısır su ister. Dolayısıyla bu su, az su isteyen ürünler yerine çok su isteyen ürünlerin üretiminin artması demek ki sulanabilen alanlarda artış meydana geldiği anlamına gelir. Buğday, şeker pancarı ve arpa üretimi diğer tarla ürün, ürün, e, ürünlerinden fazla olmuştur diyor. Evet, burada e, zaten buğday, şeker pancarı, arpa diğerlerinden diyor. E, En fazla üretimi yapılan tarla ürünleridir demiş. Burada buğday, şeker pancarı ve arpa hakkında bu sonuca da varıyoruz. Tüm tarla ürünlerinin üretim alanı genişlemiştir. Bütün tarla ürünlerinden bahsetmiyor. Çeltik, mısır, ayçiçeği bunların üretimi artmış diyor. Dolayısıyla burada e, cevabımız Edirne oluyor. Bazı örnekler vermiş, hepsinden bahsetmemiş. Yedinci sorumuz. Türkiye kullandığı doğalgazın yüzde doksan sekizini, petrolün yüzde doksanını, kömürün yüzde yirmisini, altının yüzde doksan beşini, demirin yüzde ellisini, alüminyumun yüzde seksenini ve bakırın yüzde seksenini ithal etmektedir. Yani dışarıdan almaktadır diyor. Bu duruma bakılarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine, e, varılamaz diyor. Verilen kaynakların üretimi yurt içi talebi karşılayamamaktadır. Evet, yurt içi talebimizi karşılayamadığımız için dışarıdan alma ihtiyacı duymuşuz. Daha çok enerji ham maddesi ithal edilmektedir diyor. Burada petrol, kömür, başka ne var? Doğalgaz, bunlar enerji kaynaklarıdır. Yani dolayısıyla daha çok bunları e, ithal etmişiz. Enerji ham maddesi bakımından dışa bağımlıdır. Doğru, yani yüzde doksan sekizini gazın, petrolün, kömürün, e, yani özellikle gaz ve petrolün yüzde doksandan fazlasını dışarıdan alıyorsak dışa bağımlıyız demektir. Enerji üretimi iç piyasa taleplerini karşılayamamaktadır diyor. Biz enerjinin ham maddesini dışarıdan alıyoruz zaten. Ham maddeyi aldığımız için üretimimiz de talepleri karşılayabilecek duruma gelecektir. Metalik maden ham maddelerinin önemli bölümü dış alımla karşılanmaktadır. Evet, metalik madenler neler? İşte demir, bakır, bunlar metalik, alüminyum metalik madenlerdir. E, baksana yüzde seksenini, ikisinde de bak yüzde seksenini ithal ediyormuşuz. Demek ki e, bizim üretimimiz e, daha çok hani dış alıma ihtiyaç duyurtuyor. Yani bize yeterli olmuyor. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız Denizli oluyor. Sekizinci sorumuz iki bin on beş L Y S sorusu. Cumhuriyet'in ilanından günümüze Türkiye ekonomisinin sektörlere göre oransal dağılımı büyük ölçüde değişim göstermiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında milli gelir içerisinde tarım sektörü en büyük paya sahipken günümüzde bu sektör üçüncü sıraya gelmiştir. Bu sektörün payının azalmasının en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi, e, eskiden hayatımızı tarım ve hayvancılıkla idame ettiriyorduk. Fakat artık ham maddelerimizi işleyebilir hale geldik. Sanayi, e, hizmet sektörleri ön plana çıktı. Bu nedenle tarımın payı azalmaya başladı. Tarımsal arazilerin nitelik ve yapısının iyi olmaması. Hayır, bizim tarımsal arazilerimiz gayet iyi, verimli.
Tarımsal arazilerin yeterli büyüklükte olmaması. Hayır, zaten bir tarım ülkesiyiz. Gübre ve ilaç kullanımındaki yetersizlikler, tarımsal araç ve gereç kullanımındaki yetersizlikler, ekonomik büyümenin hizmet ve sanayi sektörüne bağlı gelişmesi. Evet, cevabımız kesinlikle Edirne. Yani ilk başta da zaten söyledim. Burada tarımda tarımı terk ettik. Tarımsal üretimi bıraktık anlamı gelmesin. Yani burada sanayi ve hizmet, yani biz geliştiğimiz için artık sadece gıda ürünü yetiştirmiyoruz. Tarım ve hayvancılıkla uğraşmıyoruz. Artık teknolojik ürünler de e, üretiyoruz. Yani ham maddeyi mamul ürüne çevirebiliyoruz. Öğretmenimiz, doktorumuz, e, avukatımız, bilim insanımız var. Dolayısıyla bizler sadece tarımla değil, sanayiyle, hizmet sektörüyle ön plana çıkmaya başladık, gelişmeye başladık. Dolayısıyla tarım, tarımın payı e, azaldı. Ama tarımsal üretim azaldı anlamına gelmesin. Oran olarak diğerlerine göre geri planda kaldı. Evet, cevabımız Edirne dedik. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kal.